Nasıl ki bir padişahın adi bir hizmetkârı ve biçare bir neferi padişah namına feriklere, paşalara hediyâ-i şahanesini ve nişanlarını veriyor, onları minnettar ediyor. Eğer ferikler ve müşirler bu adi nefere neden tenezzül edip elinden ihsan ve nişanları alıyoruz deseler, mağrurane bir divaneliktir. Eğer o nefer dahi vazifesinin haricinde müşire kıyam etmezse, kendini ondan yüksek görse, eblehçesine bir divaneliktir. Hem eğer o memnun olan feriklerden birisi müteşekkirane o neferin kulübeciğine tenezzülen misafir gitse, kuru ekmekten başka bulmayan o nefer mahcup kalmamak için o hali gören ve bilen padişah elbette o neferini mahcup etmemek için matbahayı şahaneden sadık hizmetkarının muhterem misafirine tabla gönderir. Öyle de Kur'an-ı Hakîm'in sadık bir hizmetkarı ne kadar adi olursa olsun Kur'an namına en büyük insanlara emirlerini çekinmeyerek tebliğ eder ve en zengin ruhlu olanlara Kur'an'ın âli elmaslarını yalvararak mütezellilane değil, belki müftehirane ve müstağniyane satar.
Efendim, e, o misafirler kulübeciye gittiği zaman kuru ekmek görüyorlar. Sultanı da onu rezil etmemek için onun hali muhab kapatıyor.
Tabla gönderiyor.
Bu zamanda Risale-i Nur talebeleri maddeten, yani kendi açımızdan baktığımız zaman kendi kulübeciğimiz perişan. Ama biz Allah için bu hizmeti yapmaya çalışıyoruz. Allah tarafındayız. Bizim halimiz ne olacak efendim?
İhtiyaç olduğu zaman verir. Şu anda ihtiyaç yok demek.
Mahşerde diyorum efendim. Yani insanların içerisinde şu anda itilen, kakılan, hor görülen çarşafımızda, peçemizde, sarığımızda, cübbemizde. Ama mahşere çıktığımız zaman, huzur ilahi çıktığımız zaman herkes bizim halimiz.
Yüz şehit, yüz şehit ecri alacağız. Bir şehidin ecri, peygamberlerle şehitlerin arasındaki makam farkı bu iki parmak arasındaki makam farkı kadardır. Bir şehit. Şu kadar. O kadar yüksek şehitlik. Sen onlardan yüz şehidin ecrini alacaksın. İtilmenin, kalkılmanın mükafatı ahirette odur.
Sabretmek lazım. Sarsılmamak lazım. Ee, geri adım atmamak lazım. Yani e, tevhire kapılıp karşıdakini e, darp etmek, marp etmek, bilmem rencide etmek tarzına gitmemek lazım. O da öyle söylüyor. Söylesin, o da öyle söylesin. Yani anlayışı o kadar. Bilmiyor gibi. Ee, senin kendini teselli edici şeyler söyleyip hadise çıkarmadan Allah'ına şükretmen lazım. O zaman yüz şehidin ecri. Çok büyük mükafat. Yübeddilillahu seyyiatim hasenat sırrıyla onun kendi yolunda gidenlerin günahlarını, yanlışlarını iyilikte geçmiş gibi yübeddilillahu seyyiatim hasenat sırrıyla tebdil eder. Sanki o kötülük şeyler iyilik, iyilik şeyde geçmiş gibi tebdil eder. Affetmesi, mağfiretme, affetmesi başka. Bir de onu tersine iş yapmış gibi, iyilik yapmış gibi yazar. Nur talebeleri hakkında büyük müjdeler var. Nur talebesi hakkında büyük müjdeler var. Elbette insan zayıf yaratılışlı. Herkesin bir e, başka türlü yaratılışı var yani. Herkes ayrı bir alem. Yani yeryüzünde altı milyar insan varsa altı milyar dünya var. Herkes ayrı bir alem yani. Yan yana duruyorsun. Senin dünyan nerede, onun dünyası nerede? Efkarlarınız, fikirleriniz, alemleriniz hep çok değişik. Şimdi insan hilkatının gereğini, yani yaratılışının gereği olarak bazen yanlışlar yapıyor. Sivri tarafları oluyor, eksik tarafları oluyor, fazla tarafları oluyor. Bunlar beşeri şeyler. Esas hizmete ait şeyde dikkat etmek lazım geliyor. Hizmete ait vazifelerde, hizmete ait işlerde. Hizmetin mehanikiyetini, e, seyrini değiştirmeyecek, bozmayacak, çalışmakta olan bir saatin içerisine kum olmayacak şekilde e, hizmete dikkat etmek lazım geliyor. Yoksa insan beşer yanlış yapıyor yani insan hata yapıyor. Herkesin bir, bir değil yüzlerce zayıf noktası var yani. O noktalara dokundun mu, o noktalar geldiği zaman zaafından yanlış iş yapıyor. Ama hizmet dediğin zaman hizmette ciddi, sabit, sağlam, sarsılmayan bir adam olarak durmak lazım geliyor. Ötekisini Allah affeder. Ötekisini Allah affeder.
Evet.
Onlar ne kadar büyük olursa olsun o adi hizmetkâra vazife başındayken tekebbür edemezler.
Biz bu dünyada bile, bu dünyada bile şu nezih vaziyeti, şu yeryüzünün kaç tane manzarası gösterebilir? Kaç tane? Ben biliyorum ki, ben inanıyorum ki Aczmendi hadise çok büyük bir hadise. Ve bunların ilkleri olmuşuz. Bu hizmetin ilkleri olmuşuz yani. Yani la teşbih sahabe gibi. Yani bu hizmetin ilkleri olmuşuz. Sarsılmadan, tırsmadan, efendim pişmanlık göstermeden küfrün üzerine üzerine gitmişiz. Allah'ın dinini muhkem kılmak için başka bir davamız yok. Allah Resulü'nün sünnetini ihya için. Çok büyük bir vaziyet. Bu çok büyük bir vaziyet. Üstad Hazretleri Mustafa Osman Efendi ile Tahir-i Mutlu abi hakkında, Allah ikisine de rahmet etsin.
Hı.
Eğer cennetteki makamlarını bilseler ikisi de aklını oynatır demiş. Tahir-i Mutlu ile Mustafa Osman Efendi. Eğer bunlar cennetteki makamlarını bilseler, görseler akıllarını oynatırlar demiş. Şimdi bizim tabii öyle bir gücümüz yok üstadımız gibi şöyle demek, yüksek kelam etmek haddimiz değil. Ama ben söylüyorum ki şu azmendilerin sarsılmadan yerinde duran insanların işi çok yüksek, mertebesi çok yüksek. Mertebesi çok yüksek. İçinde bulunduğumuz nimetin kıymetini bilmek lazım ki elimizden gitmesin. Ufak tefek çocuksu şeylerle hizmetten gevşememek lazım geliyor. Hasan'ın, Hüseyin'in, kardeşimizin, ahbabımız yaptığı yanlışlardan dolayı hizmetten gevşememek lazım geliyor. O ayrı bir şey. Yani ayrı bir şey o. Hizmet ayrı bir şey, o ayrı bir şey.
Şahsi şeyler hizmetin önüne geçmemeli. Kesinlikle. O zaman inşallah müjdelenen gruplardan oluruz. Aczmendi hadisesi mühim bir hadisedir. Ben şimdi şeyim, kariyerim müsait değil, şudur budur demeye, yani halim müsait değil, bilgim de yok yani. Ama bildiğim şu ki Aczmendi Risale-i Nur'un ikinci hizmet devresi, ikinci filizlenme hadisesidir. Çok büyük bir şey bu. Çok büyük bir şey bu. Dünyanın kaderine hükmedecek bir hadisedir bu. Sabırlı olmak, işimize bakmak, yani önümüzdeki hizmet neyi gerektiriyorsa onu yapmak. Ha, bir gün gelir başka bir hizmet gerekir. Eyvallah, baş açık. Gir içine. Ölümse ölümse, kalımsa kalım. Aynen birinci hizmeti tamamlamadaki şey gibi, kuvve-i velayetle ortaya atılma gibi. Yine öyle şeyler olur. Vakti geldiğinde olur. Evet.